Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma, mutfağıma, hayatıma hoş geldiniz abilerim, ablalarım, yengelerim, teyzelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Ee, dün e, hastaneye gittim. Ee, şeker ilacım e, bitmişti arkadaşlar. Bir de hastane bana e, ilaç yazmışlar ama benim bir bilgim yoktu. Cep telefonuma gelmiş. E, dün öğlenden sonra çıktım arkadaşlar. E, bu karışıklığı bir düzeltim, düzelttireyim diye. Aile hekimliğine gidiyorum, ilaç yazamıyorlar. Eczaneye gidiyorum, ilacımı veremiyorlar. E, yatıyor görüküyormuşum. Dün Allah'ın izniyle e, bütün yağmur tepemden aşağı geçti arkadaşlar. E, Zübeyde Hanım e, hastanesine giden otobüs bir saatte geliyor arkadaşlar. Vallahi bir saat e, son durakta otobüs bekledim. Neyse Allah'ın izniyle dün onları hallettim. Bugün bayağı üzerimde yorgunluk var. Olduğum gibi de çıktım arkadaşlar ekrana, kusura bakmayın. Zaten ben e, doğal halimde yayın yapıyorum. İnşallah sizler de memnun kalıyordursunuz. E, bugün e, saat şu anda on bir buçuk. Canım benim e, mercimek çorbası istedi. Mecbur yemek zorundayım. E, şeker hastası olduğum için. E, bir adet patates, bir adet kuru soğan mercimeğe kullanacağım arkadaşlar. Bir boy e, kuru soğanda e, yapmış olduğum konserveyi e, canım çekti arkadaşlar. Onu yapacağım. Bugün menümde bu. Akşama da inşallah bir domatesli pilav pişiririm. Kaç menü olur? Bir tane mercimek çorbası, yeşil fasulye, e, domatesli bulgur pilavı, yanına da turşu. Daha ne olsun, Allah bereket versin. Evet, başlıyorum şimdi arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Dışarı kış kıyamet arkadaşlar. Bin kere maşallah. Bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan kar yağıyor. Çok güzel. Ben de şöyle bir işler toparlayayım da dedim arkadaşlar. Oturacağım. Evet arkadaşlar, içinde e, yazdan yapmış olduğum işte domatesi var, biberi var. Sadece soğanı eksik. Hafif bir de sal, salça, bir yemek kaşığı da salça e, korum içine. Al sana çok mis gibi bir yemek. Bir tadına bakayım arkadaşlar, konservemin nasıl olmuş, güzel olmuş mu?
Konservemin kapağını da su, koy, su kaynatarak açacağım arkadaşlar. Bıçağla açmayın konservelerinizi. Evet, fasulyemin altını yakıyorum arkadaşlar. Az bir yağ ilave edeceğim. Evet, şimdi mercimek çorbamın. Arkadaşlar dün e, brokoli çorbası yapmıştım ya. O kadar mı güzel olmuş, o kadar mı güzel olmuş. Vallahi dün hastaneden geldim. Ee, başka yemeğim de yoktu. İki kase çorba içtim arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli olmuş. İnşallah yapmıştırsınız, denemiştirsiniz. Vallahi ben denedim arkadaşlar. Harika bir e, sonuç. E, harika bir tarif. Çok güzel. Evet, patates, çok mercimek çorbamın da soğanını ilave ediyorum. Dün hastaneden gelirken pazara gittim arkadaşlar. Ee, canım ayva istiyordu. Ayva aldım. Ee, hamsi aldım arkadaşlar. Oğlum yurt dışına gideli hiç balık almadı. Bir sefer aldım galiba. Ee, İsmet evde olmayınca almak istemiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Hayat devam ediyor. Evet, pat Ay, patatesimi yıkadım diyeceğim, geri düşürdüm. Ee, hayat devam ediyor. Geride çocuğum var, eşim var, gelinin var, canım istedi. Ee, otuz liraydı arkadaşlar kilosu hamsinin. Bir kilo hamsi aldım. Ee, onları geldim yorgun argın ayıkladım, temizledim. Bir de kafam ağrıyordu. Ee, bir saat yağmurun altında dikildim arkadaşlar. Ee, akşam beş, e, altıya onları hazırladım, yudum, yıkadım. E, tuzlu suya şey tuzunu attım. Tuzunu attım, böyle süzülmeye şey ettim arkadaşlar.
Arkadaşlar hamsimi şundan yaptım. O kadar mı lezzetli oldu, o kadar mı güzel oldu. Bu mısır unu değil de şey arkadaşlar. E, neydi bu? E, çıtır paner. E, akşam e, hava kararmadan saksılarda marul topladım arkadaşlar. Soğan e, getirdim, ayıkladım, bir güzelce yıkadım. E, pazardan da roka almıştım. Vallahi sizlere çekemedim arkadaşlar. Çok yorulmuştum çünkü. E, temizlerken çekmem lazımdı. Pişirirken çekmem lazımdı. Hastaneden geldim dedim ya, çok yorgunudum. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi mercimeğimin yağsını ilave ediyorum. Hemen onun da altını yakıyorum. Hepsini birden pişireceğim. Sizleri buraya getireyim arkadaşlar. Evet. Soğanım kavruldu da birazcık pul biber ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Biber salçası. Şöyle bir tatlı kaşığı tepeleme. Bir tatlı kaşığı da sal- domates salçası. Konservemin şeyi kapanma, açılmadı.
Evet arkadaşlar, yemeklerimizi beğeniyorsunuz inşallah. Ee, herkesin yapabileceği yemek arkadaşlar. Ee, evimde bulunan malzemelerle yapıyorum. Hepimizin evinde vardır inşallah. Öğrencilerin yapabileceği malzemeler. E Allah ne verdiyse herkesin evinde vardır arkadaşlar. Ee, Allah ne verdiyse derken hayat çok pahalı arkadaşlar. Ee, yağı e, yüz otuz bir bire aldım arkadaşlar. Lantın. Kaç gün gidecek bakalım arkadaşlar. Şey, kasiyer kızlara diyorum ki yağı alırken sandıkta saklayacağım diyorum. Gülüşüyorlar. Yumurta, yağ çok pahalı arkadaşlar. Şişemi bir deneyeyim bakayım açacak mıyım? Aa, açtım vallahi. Arkadaşlar çok güzel gerçekten. Görüyorsunuz değil mi benim? Evet, ne yaptık? Soğanımızı yağıyla kavurduk. Biber salçası, domates salçası. Şimdi şişemi boşaltıyorum. Konserve olan arkadaşlar. Maşallah hiç bozulmadı arkadaşlar. Şey, yazın Bursa domatesiyle yapmıştım arkadaşlar. Ayaş domatesi, Bursa domatesi. Videolarımı önceden takip eden beni bilir. Evet arkadaşlar, mercimek çorbamın e, nanesini ilave ediyorum. Pul biberini ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, hatta biraz daha atayım. Evet, onu da ilave ettim. Salça. Salça atmamışım. Ama süzme mercimek çorba yapacağım için salça olmaz. Evet. Bir su bardağı mercimeğimi ilave ediyorum.
Arkadaşlar e, konserve fasulyeme salça koymasam iyi olurmuştu ama çok domatesle birazcık pişman oldum ama yapacak bir şey yok. Bu zaten pişti arkadaşlar, ağzını. Hani konserve yaparken kavurmuştum ya. Hemen mercimeğimin suyunu ilave ediyorum. Benim düdüklümün dibini gören Allah aşk olsun. Bir tane düdüklü daha alayım diyorum arkadaşlar da ne gerek var, masraf oluyor. Ama bu da çok büyük. Evet. Ağzını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Tuzumu, biberimi kaldırıyorum. Yemekte görüşürüz. Arkadaşlar e, videonun başına tekrardan geçmek e, zorunda kaldım. Neden? Sizler de hiç söylemiyorsunuz ki Naz Hanım, tuz atma. Yaptığın salça tuzlu, e, biber salçası tuzlu demiyorsunuz. Ne yaptım ben? Hem biber salçası attım, hem domates salçası, hem de tuz ilave ettim. E, ne oldu? Yemeğim çok tuzlu olmuş arkadaşlar. E, ne yaptım? Mutfakta çareler tükenmez. Pratik zekamı kullandım. Süzgeç yardımıyla e, fasulyenin suyunu süzdüm arkadaşlar. Gittim kilerimden bir e, yarım kilo fasulye daha aldım geldim. Şimdi onu da ilave edeceğim. Ne oldu? Toplamda bir kilo fasulye pişirmiş olacağım arkadaşlar. E, yapacak bir şey yok. E, keşke salça hiç atmasaydım, tuz hiç atmasaydım. Şimdi öbür fasulyemi ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, yanına da çok güzel bir yufka sulayacağım arkadaşlar. Vallahi pehrizi iptal ettim. Ee, yufkayla çok güzel yenir fasulye. İlk defa e, yufka yapmışım. E, yufka sulayışımı da size göstereyim de. Bu kendi kendine pişsin arkadaşlar. Buna hiç tuz, salça ilave etmedim. Çünkü zaten etmiştim, suyunu süzdüm. Biraz sıcak su ilave edeceğim. Evet arkadaşlarım. İşte konuşamıyorsunuz. Konuşabilseniz uyaracaksınız. Eminim uyaracaksınız yani. Çorbam pişti arkadaşlar. Bu da yavaş yavaş pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi yufkamı suluyorum. Çokça suluyorum arkadaşlar. Ee, beşer altışar tane e, dondurucuya atıyorum. Hemen hazır oluyor. İki sefer suluyorum arkadaşlar. Ee, enteresan bir şeyi. Suluyorum suluyorum geri kuru oluyor bu. Arkalı önlü suluyorum. Yapanlardan Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık ablalarımdan. İnşallah bir gün gelirler yerler. Yufkam çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz eğlenceli bir yufka yapmıştık. Terasta suluyorum yine arkadaşlar. Bizler böyle suluyoruz. Sizler nasıl suluyorsunuz bilmiyorum. Sabahları e, Zehra gideceği zaman hemen teflon tavada margarin sürüyorum arkadaşlar. Kevret şey diyorum. E, bir yüzünü kevretiyorum. Ondan sonra içine tulum peyniri koyuyoruz arkadaşlar. Harika bir yemek oluyor. Çok güzel. Ekmek sonuçta arkadaşlar. Yapılan şey kötü olur mu? Evet.
Yemeğim pişene kadar bu da yumuşar. Evet arkadaşlar, şimdi e, dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yine e, yağmur yağıyor. Karla karışık maşallah. Ama hava açık. İki gündür yağıyor maşallah. Çiçeklerimi de buraya taktım arkadaşlar. Ey, Antalya çiçeğim düzelmeye başladı arkadaşlar. Hani e, dışarıdaki saksıdan buraya aktarmıştım ya. Evet. Evet arkadaşlar, süzme mercimek çorbamı yaptım. Harika oldu. E, yazın yapmış olduğum konservemi de pişirdim. İki sefer yaptım ama <laughs> sonuçta e, çok güzel bir e, sonuç elde ettim. Yanına bir e, kase yoğurt, bahçemden yeşillikleri topladım arkadaşlar. Soğan. Afiyet olsun bana. Tekrardan merhabalar. Yemekten sonra arkadaşlar biraz çarşı pazar işim vardı. Son buraya kadar gittim. Mutfak ihtiyaçlarım vardı. Onları alayım dedim arkadaşlar. otuzlu yumurta kırk lira olmuş arkadaşlar. Bir yerde uygun fiyata otuzun otuz sekiz liraya buldum arkadaşlar. Yumurta aldım. Onlu yufkayı on liraya alıyorduk. on iki lira olmuş arkadaşlar. Peynirin kilosu uçmuş arkadaşlar. O kadar pahalı ki. Ee, ne yapacağımı bilemedim arkadaşlar. Zeytin otuz sekiz, en ucuzu otuz sekiz lira, otuz dokuz lira olmuş. Ee, tavuğa hiç varamadım. Herhalde tavuk da elli lira ne olmuştur arkadaşlar. Ee, ne oluyor fiyatları anlamadım ki.
Ne yapacağımızı bilemiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemedim. Ee, her şey ateş pahası olmuş. Ee, biz anneler mutfakta ne yapacağız arkadaşlar? Çocuklarımıza bir şeyler yedirmek için iki üç sefer düşünmemiz gerekiyor herhalde. Ortalık çok kötüye gidiyor. Allah yardımcımız olsun. Ee, maaşlara zam geliyor ama zam gelmeden önce de her şeye e, üç katına çıkmaya başlamış. E, avizeme e, şey alayım dedim. E, evi karanlık düşürüyor diye küçük bir lamba alayım dedim arkadaşlar. E, geçenlerde adam e, on liraya verdiydi. üç tanesi, üç tane aldıydım. Dedim üç tane daha alayım dedim. Hemen on iki liraya çıkartmış. Orada da biraz tartıştık adamla. Abla zamlandı diyor. Dedim böyle şeyler dedim. Hemen fırsata çeviriyorsun dedim. Rafta dururken dedim. Çalıştı da mı geldi de dedim. E, zamlandırdınız dedim. Niye böyle fırsatçılığa çeviriyorsunuz dedim. E abla diyor sen diyor aldıktan sonra ben yerine diyor mal alacağım diyor. E, tamam çalışmadı rafta yorulmadı ama diyor. Ben aldığım malı diyor zamlı alacağım diyor. Dedim yani ne adama da hak verdim. E, ben de haklıyım. İki gün önce aldım arkadaşlar küçücük ampul ya ledli. Yani ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Allah yardımcı.